Belamet resmi hesabında demiş ki ne hikmetse başlarına bela gelecek ve hapse girecek olanlar önce bizim caminin avlusuna işiyorlar. Ondan sonra belayı buluyorlar. Benim de adımı zikrediyor. Bir sürü isim veriyor. Fatih Altaylı'nın da adını veriyor. Onu eleştirmişiz. Bir şey söylenmişiz. O yüzden Allah bize kızmış. Yani Allah'ın velisi ya arkadaş. Hani Allah dostuymuş ya. Valla benim bildiğim cübbele sen Perinçey'in dostusun. Perinçey'in dostu olan da Allah'a düşmandır. Senden Allah dostu olmaz. Ancak Peygamberin dostu olur. Ve ona bir laf söyleyenler hapse atılıyormuş. Bu senin Allah dostu olduğundan değil de senin devletin adamı olmandan kaynaklanıyor. Devlet kendi adamına laf söyletmiyor. Çünkü bu devlet senin üzerinden bir proje yürütüyor. Bu devlet senin üzerinden insanları dinden imandan soğutuyor. Devlet içindeki bir takım güçler tüm devleti tabii ki kastetmiyorum. Devlet içindeki İslam düşmanları. Seninle insanlar İslamdan soğutuyor. Yaptığın hurafe açıklamalarla dinle imanla alakası olmayan hurafeleri din diye anlatıyorsun ve insanları dinden soğutuyorsun. Zulmeden insanların zulmüne karşı gelmiyorsun. Zulmedenlerle beraber oluyorsun ve insanları dinden soğutuyorsun. Devletin projesi içerisindesin. İşte o yüzden devlet seni koruyor. Çünkü sen devlet projesisin. Senin çok yıpratılmana izin vermiyorlar. Sen gerçekten Allah dostu olsaydın bu laik kemalist düzen seni de hapse atardı. Seni televizyonlara da çıkarmazdı. Sen devletle işbirliği yapan bir adamsın. Senin gibi işbirlikçileri işbirliğinin bedelini ahirette ödeyecek. Sen bu dünyada güçlülerle beraber olarak rahat rahat yaşıyorsun. Kızına 250 50 bin dolarlık saat almak için Fatih Altaylı'yı araya soktuğunu söylüyor Fatih Altaylı. Nasıl bir saatse? Bu öyle satılan bir saat değil, özel sipariş. Sen bu paraları nasıl kazandın? Sen şu servetin bir hesabını verir misin? Bu yazdığın o kurafe kitaplarla mı kazandın bu kadar parayı? Bu kadar yazar var, kimse senin gibi zengin değil. Devletten yoksa gizli ödeneklerden çok miktarda para mı geliyorsan milyon dolarlar mı alıyorsun? Çünkü büyük bir proje içerisinde olduğum belli. Devletin istediği dini ortaya koyuyorsun. İstemediklerini konuşmuyorsun. Lüks bir hayat yaşıyorsun. Ondan sonra da doğruları konuştuğu için hapse atılan kimseler, işte bize laf söyledikleri için Allah tarafından cezalandırıldılar diye bize de Allah'a da iftira atıyorsun. O dediğin mahkemelerden de beraat ettik. Şimdi söyle bakalım, suçlu olduğumuz için mi hapse girmişiz, yoksa zulme mi uğramışız? Hadi konuş, işbirlikçi.